Oyuna Geldik kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere iki tane köy düzeni göstereceğim belediye binası 8 olan arkadaşlar için. Birincisi bu arkadaşlar. Yalnız <clears throat> şu altın madeni olan yere hava savunması koyacağız. Daha ben yeni bastığım için koymadım daha. Sizler koyacaksınız. Ve de şunlar da daha konmadı. Hava savunmasını söyledim. Patlatıcı yok. Onu dahil etmedim köy düzenine. Şu Tesla da dahil değil ama yani yeri var onun. Şurada. İnşaatçı kulübesinin olduğu yer. Onun haricinde Karakışla var. Kara iksir sondası var bir de, başka da yok arkadaşlar. Evet, ikinci köy düzenini göstereceğim. Bu da böyle arkadaşlar. Tuzaklar son derece iyi konumlandırılmış durumda. Bunda da dediğim gibi aynı şeyler eksik burada. Bir Tesla falan eksik işte, birkaç şey daha. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere.